Kandemir. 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 Yakında bu işi çözeceğim. Kandemir. Kandemir. Demir. Kandemir. Kandemir.
İyi geceler Hayati Bey, zahmet verdik.
Deneme bir iki. Kandemir. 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 Ya Kandemir. Alacağım Kandemir. Ya Kandemir acaba... Kandemir. Mi Kandemir? Kandemir. Kandemir. Kandemirciğim ben nasıl... Kandemir. Kandemir uyumaz. Hayır ya Kandemir. Kandemir bak. Hayırdır Maşuka, demincikten beri bir Kandemir'dir gidiyor. Hayır sen beni mi taklit etmeye başladın acaba? Çünkü buralarda Kandemir deyince akla hemen ben gelirim.
En tutkulu ben söylüyorum bir kere. En güzel Kandemir ben diyorum.
Aa, en pislikçesine de ben söylüyorum. Çünkü ben Kandemir mafyasıyım, o benim takıntım.
Hayır, ben güzel söylüyorum.
Kandemir, Kandemir.
Bak işte sen böyle Kandemir, Kandemir, böyle kusuyormuş gibi konuşuyorsun. Böyle daha çok Kandemir, o Kandemir.
Ya Kandemir, Kandemir. Bir yapamıyorsanız bırakın Allah aşkına ya. Hem taklitler asıllarını yaşatırmış. Yapamıyorsanız bir yürüyün gidin Allah aşkına ya.
Sen git bir bıyıklarını yıka.
Ee, sen önce kendi bıyıklarını aldır. Benden çok bıyığın var.
Ben epilasyona gidiyorum bir kere.
Öyle mi? Hiç öyle görünmüyor çünkü. Kandemir, Kandemir.
Kandemir, o Kandemir.
Kandemir, Kandemir.
Kandemir, o Kandemir. Kandemir and Maşuka.
Ya yürü git Allah aşkına ya. Kandemir, Kandemir. Terbiyesiz. Kandemir, Kandemir.
Kandemir.
Tut. Allah'ım ya. Altınları nereye koydun Kandemir? Siz ne biçim ailesiniz Kandemir? Aklınla başın arası kaç santim? Kandemir, Kandemir. Kaytan bıyıkların olabilir, kadınlar karizmatik bulabilir. Nevizadeyim diye nedir bu hava? Seni bir gün sökeceğim, at bunu hava. Sen beni sevmiyorsun, ben seni seveceğim. Sen kovdukça ben geri geleceğim. Hamlet sen sen ben amcanım, korsan sen sen ben kancanım. Al al al, Pacino musun Kandemir? Gel gel gel, kaşınıyor musun Kandemir? Ye ye ye, afiyet olsun Kandemir. Yo yo yo, ben bunu yemem Kandemir. Hayati ye.
Beykoz. Yo, ne tadımsın ne fazım, sünnetin bile değilsin. Şarkı dediğin böyle olur. Carlos'cum yarencim. Kandemir, Kandemir. Kandemir, Kandemir, Kandemir. Al al al, Pacino musun Kandemir? Gel gel gel, kaşınıyor musun Kandemir? Ye ye ye, afiyet olsun Kandemir. Yo yo yo, ben bunu yemem Kandemir.